Arkadaşlar selam. Bugün kutu açılımı yapacağız sizinle. Bakalım ne çıkacak. Çocukların hiçbir şeyden haberi yok. Ne aldım onları açalım.
Evet.
Bakalım tepkilerini merak ediyorum. Aç bakalım.
Wow. En sevdiğim popit.
Hadi bakalım.
Evet, patlatalım da ilk önce.
Ben bu sesleri çok seviyorum işte.
Bakalım ne çıkacak.
Evet.
Oo, açıyorsun, açıyorsun, açıyorsun yani, değil mi Zeynep?
Ne bitmez ki?
Dı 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 dı. Beğendiniz mi sürprizimi?
Kertenkele.
Ben de bu.
Hadi bakalım.
Bu da Ömer'e kaldı.
Evet.
Bak.
Hemen giyeceğim.
Hadi tak bakalım. Takın.
Açamıyorum ki ben.
Nereye gideceğiz bugün?
Açmaya çalış. Bilmiyorum. Önce bir onları açın, deneyin bakalım.
İp lazım bize. İp takacağız.
Ben ipi takamam ki.
Ben sana takarım, merak etme. Şu diğer yerlerinden de takacaksın.
Yüzüne tut bakalım Fatih. Yüzüne tut onu takmadan. Takmadan yüzüne tutar mısın şöyle?
Dur çıkayım.
Şöyle bir tut yüzüne. Pijamaskeliler. Oo, çok güzel. Sen tut Zeynep bir kere de yüzüne. Pijamaskeliler. <laughs> Beğendin mi sürprizimi Fatih? Zeynep sen beğendin mi?
Ben
Bunu yapar mısın?
Yapalım. Maskelerin bir tanesini buldum. Buraya saklanmış. Seni yaramaz pijamaskeli. Evet, öbür pijamaskeliye bakıyoruz. Öbürü de buradaymış. Neredesin Fatih? Burada mısın? Yakaladım ikinizi de.
Hayır.
Burada mı acaba Fatih? Şurada galiba. Bakayım, burada yok. Aa, buradaymış Fatih. Zeynep nerede? Zeynep'i bulmaya çalışalım. Ay, ay çok korktum. Ay inanamıyorum. Gelme, gelme, bu canavar pijamaskeli beni yiyecek. İnanamıyorum. Aa! Kurtar Fatih beni. Fatih kurtarsana, gel buraya çabuk. Çabuk Fatih kurtar beni. Fatih kurtar beni, kurtar beni. Ay, Fatih kurtar beni. Ay, inanamıyorum. Yiyecekler beni bunlar pijamaskeliler. Arkadaşlar bu pijamaskeliler beni yiyor. Bunlar beni yiyor. İmdat! Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın.